Merhaba sevgili aslanlar. Yakın çevrenizde özellikle de eşiniz veya partneriniz konumundaki kişiye karşı hislerinizin iyice yoğunlaşması mümkün. Söylemek istediklerinizi cesaretinizi toplayarak açıklayabilirsiniz. Bunun için romantik ve keyifli bir ortam yaratmak faydalı olabilir. Bugün 26 Ağustos 2015 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Oğlak Burcu'ndaki Ay güne kararlı ve ciddi enerjiler veriyor. Sabah erken saatlerde Ay, Plüton'la kavuşacak. Ruhsal olarak daha hırslı ve tutkulu olabiliriz. Şüphe ve kıskançlık gibi zararlı duygulardan uzak durmaya çalışmalıyız. Duygusal güven ihtiyacımız artarken duygularımızı paylaşmakta zorlanabiliriz. Öğle saatlerinde Ay, Koç burcundaki Uranüs'te kare açı yapacak. Huzursuz ve heyecanlı hissedebileceğimiz bu saatlerde daha tepkisel ve dürtüsel hareket edebiliriz. Sağduyulu ve mantıklı olmaya çalışmalıyız. Başak Burcu'ndaki Merkür ve Güneş istikrarlı ve güvenli hareket etmemizi kolaylaştırabilir. Özellikle geleceğimiz ve kariyerimizle ilgili konulara odaklanabilir, plan ve program yapabiliriz.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz